Ne oluyor ondan sonra? Bunlar tabii at dopingi veriyorlar, ayarlayıp veriyorlar. Kuş ne oluyor? on sefer yapan kuş bir anda elli sefer. Öbür yarışmacı arkadaşlar peynir almaz eve. Zeytininden keser. Aman yanık hakkı için paramı vereyim. Aman hakemler gelecek, onlara bir şeyler hazırlayayım. Aman eşiyle tartışır. Aman hakemlere börek yap, börek yap. Oradaki hakem gelen arkadaş haberi yok. Başka bir yarışmacı arkadaş da A Ş kuruyor gizliden, ismi olmadan. Ortak paralarla çalışmalar falan. Ya sevgili dostlar, altı üstü bir zevkimiz var, bir hobimiz var. Bu oyun kuşu. Ben kardeşiniz ilk kuşumu yemin ediyorum sekiz buçuk yaşında, dokuz yaşında topal bir mavi tutmuştum. Canlı şahidi var. Size onu videoyu çekecek benim ortağım. Onu da size çekeceğim. Kendisi de bir dükkan sahibi. Serkan Özgenç. Buradan selam olsun. O çocuk da ilk dokuz on yaşında, sekiz buçuk dokuz on yaşında ilk bir tane topal mavi yakalamıştık. O topal maviyi kutuyla, evimiz böyle tek katlıydı. Üstünde kuş uçurmaya öyle başladık. Daha sonralarda ortaokula giderken besledim. Lisede besledim. Çalışıyorken besledim. İş hayatından bile vazgeçtim. Başıma neler getirmediler. Bakın size onu anlatayım. Şimdi Ataşehir'de bir tane mezatçı var. Mezatçının üstünde kümes kiralıyorlar. Neyse ben de İstanbul Anadolu yakası şey Avrupa yakasında bir tane hastanede grup müdürlüğü yapıyorum. Grup müdürü şu: hastanede beş yüz personel var. Atıyorum ki yirmi tane birim var. yirmi tane müdür var. O müdürlerin hepsinin müdürü de benim. Grup müdürü olarak bütün müdürler, personeller bana bağlı. Ben işte o yüzden onları yapıyorum. Arabama biniyorum, sabah evden çıkıyorum. Kahvaltımı evde yapmıyorum. Sabah erkenden gidiyorum sabah, çünkü kuş çok iyi uçar. Sabah kuş çok iyi uçar ama atmaca gelir. O affetmez, onu sonra söyleyeyim. Yani size söyleyeyim, yanlış anlamayın. Sabah atmaca açtır gelir yani. Kahvaltımı koyuyordum. Kuşlarımı uçuruyorum. Mezatın üstünde kuş şey bir tane kümes kiraladım, yüz lira aylık. Neyse birkaç tane kuşum var. Mezattan bir tane yirmi liraya bir tane ayna kuyruk sabuni aldım. Neyse onu da alıştırdım falan. Uçuruyorum böyle, kuşu başlattım. Aradan belli bir zaman geçti. Sonra bir abinin arazide yeri vardı. Dedi ki burada kümes var, istersen gel yerde uçur diye. Neyse gittim, yerde uçuruyorum sevgili dostlar. Bu arada da bizim hastane, Avrupa yakasındaki hastane İstanbul Ataşehir'de bir yer tuttu. Bir bina tuttuk. Bana dedi ki bu binanın inşaatı yapılsın. Ben tabii yönetmelik, yönetmelik her gün oradayım. İşçiler geliyor falan. Benim kümes de onun yakınında. Yani Ataşehir'de oturuyorum zaten. Kuşlar da Ataşehir Yeni Sahra'da. Sevgili dostlar, O bölgede bir sürü kuşçu var. Hep yakın yakın. Neyse bunların hepsi usta tabii. Başkanlar var vesaire, işte yarışmalar var. Ben orada kuş uçuruyorum. Kuş oynatıyorum. Artık tanınmaya başladık. Birbirimize gidiyoruz vesaire falan filan. Neyse tabii bunu latife olarak anlatıyorum. Kuşlar oynuyor, o geliyor misafirliğe, bu geliyor, bu geliyor, o geliyor. Abi dediler ki marka tak dedi kuşlara. Neyse kuşlara gittim marka aldım. Markayı taktım. Arkadaşlar kuş uçuruyorum. Kuşum kayboluyor. O bölgedeki herkesle bir aradayız. Her gün çay içiyoruz, kahve içiyoruz. Benim kuşlar yok. Kuş kaybediyorum, kuş yok. Kuş kaybediyorum, kuş yok. Ulan sonra bir düşündüm. Bunlar dedim orada halkada ismimi görüyorlar ya benim. Benim kuşu vermiyorlar. Ondan sonra bir daha dedim kuşa halka takmayacağım. Neyse kuş uçuruyorum ama herkes geliyor. Yani şu İstanbul Ataşehir'de bildiğiniz o yarışmadaki hakemler, şu anki başkanlar, mezatçılar, herkes gelip mutlaka kuş izlemiştir kardeşinizde. Tabii ben orada hani gelmişim bir iki yıl olmuş falan, kuş iz, herkes kuş izliyor, beni anlatıyorlar işte kuş oynatıyor işte şöyle böyle. Bakın bir kuşçu, bir kuşçu bir kuşçuya bunu nasıl yapar? Ne yapmışlar biliyor musunuz sevgili dostlar? Ben oradaki hastane işlerine de gelip uğraşıyorum ya. Oradaki her şeyi koordine ediyorum falan. Oradan tekrar işe dönüyorum. Sonra geliyorum tekrar sabahtan işte hastane işlerini hallediyorum. Ataşehir'deki hastanenin kurumları, inşaatı falan. Tekrar kuşlarımı uçuruyorum. Oradan tekrar işin başına geçiyorum falan. Bunlar ne yapmışlar biliyor musunuz sevgili dostlar? Ben bunu sonradan öğrendim. O bölgedeki aramışlar hastaneyi. Demişler ki sizin çalışanınız böyle böyle işine gücüne gitmiyor. Kendisi kuş uçuruyor. Burada güvercin uçuyor. Bu ufuğu bu bölgeden götürmemiz lazım. Kaldırmamız lazım. Kalkıp gidip benim hastaneye beni şikayet etmişler. Ulan bende gelip mangal yediniz. Ulan geldiniz bende çay içtiniz. Ulan kuş istediniz, kuş verdim. Hiçbiriniz oturduğunuz zaman çekirdek bile almıyordunuz. Size neler neler aldım söylenmez, ayıptır, Allah affetsin. Ulan her gün her hafta mangal yaptım geldim. Oturdunuz, yediniz, içtiniz, kuş izlediniz. Kümesinizde bir tane oynayacak kuşunuz yok. Yanınıza misafir geldi. Bölgenizde rezil olmayın diye o misafirinizi de getirdiniz. Bende adam kuş izledi. Adam hop oturup hop kalktı. iki bin on üçte elli sekiz sefer yapan mavi uçurdum. Şahitleri var. Hatta bir yarışmada da hakem abi çok severim. Yarın bir gün çekeyim videosunu, ağzıyla da herkese söyler yani. Ufuk bize misafirimiz geldi elli sekiz sefer kuş izletti. O zaman yarışmalarda kuş sekiz sefer dokuz seferle birinciydi. Ben yarışmalara tövbeliyim diye girmiyorum zaten.
Bizim yemeğimizi yediler, geldiler kuşumuzu izlediler, onu yaptılar, bunu yaptılar, sen git beni iş yerine şikayet et. Böyle kompedanlık, böyle hainlik, böyle şeyler yapıldı ya, ben de artık bu kuşçuların yaptığı dümenleri, dolandırıcılıkları, sırtlandıklarının hepsini patlatmaya karar verdim. İşini düzgün yapanlara kimseye sözüm yok. Allah'tan başka da kimseden korkumuz yok. O yüzden elimizden geldiğince anlatıyoruz. Sizlerin like'ları, beğenileriyle de şeyimiz açılırsa, bir an önce bin aboneye geçersek burada da soru cevap şeklinde size çok inanılmaz detaylar anlatacağım. Kuş nasıl oynar, nelere bakmanız lazım. Tabii sizlerin de abilerimizin, ustalarımız var, bizden büyükleri, onların da tecrübeleri var. Onlarla birlikte birlikte harmanlayarak çok güzel canlı yayınlar yapacağımıza ben inanıyorum sevgili dostlar. Geldiler, oturdular, izlediler, kuş izlediler, öyle oldu, kuşumu tuttular, kuşları sakladılar. Sonra demişler ki işte orası çukur, çukurda kuş uçuruyor. Ulan çatıya çıktım, çatıda oynatıyordum, çatıda kuş oynar dediler. Aşağı indim, kuş çukurda oynatıyor dediler. Aynı bölgede dediler ki Ufuk yine ya çukur ya kuş geliyor çukurda oynuyor. Lan balkonda uçurdum, balkonda oynatıyorum. E şimdi de dümdüz arazide uçuruyorum. Yine oynatıyorum. <coughs> Bu verdiğin emekle alakalı. Kuşa verdiğin sevgiyle alakalı. Tabii ki bir sürü oynatan var vesaire falan ama ben kendi başıma gelen şeyleri anlatıyorum. Ustalarımızı, emek veren abilerimizi, kardeşlerimizi, bacılarımızı e, kesinlikle şey tutuyorum. Yani herkesin emeğine saygım var. Sonuçta o kümes temizleniyor ya. Ben de temizliyorum. Neyin içinde olduğumuzu hepimiz biliyoruz. O yüzden hani ben başıma gelmiş olan şeyleri size anlatıyorum. Düşünün bak. Soframıza oturmuşlar. Yemeğimizi yemişler. Aylar boyunca. Aylar boyunca gelmişler, izlemişler, izlemişler. Bakmışlar ki ben iki tane, üç tane, beş tane, on tane kuş oynatıyorum en son. Git beni iş yerime şikayet et. Böyle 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 böyle. Ya patronun da bir şey diyeceğinden yok. Zaten Ataşehir'deki hastane var. Oraya bakıyoruz da. Yani insanlardaki hainliği görün. Dost dediklerinizin aslında dost olmadığınızı, menfaati bittiğinde ya da sizi kendine gizli gizli haset haset rakip gördüğünde neler yapabileceğini çok iyi dinleyin. Bu kardeşiniz başına gelen şeyleri anlatıyor. Arkadaşım dediğim, dostum dediğim kişiler neler yaptığını bu TikTok'taki abilerime, kardeşlerime anlatacağım. Siz de dostlarınızı, arkadaşlarınızı mutlaka denemeden bu benim asla dostumdur demeyin. Gelip kapınıza yemeğinizi yer, çayınızı içer, yüzünüze güler, arkanızdan gider, dedikodunuzu yaparlar. Zabıtaya bile şikayet ederler. Beni zabıtaya bile şikayet etmişlerdi. Sırf o bölgeden kuşçuluğu gideyim ki bunlar hala yalanla, dümenle kuş satsınlar.
Ondan sonra bu işlere devam etsinler diye. Şimdi bu videoyu seri olarak onar dakikalık çekiyorum. Biraz sonra devam edeceğim konu çok önemli. Karnınız yırtılacak. Böyle bir denk gelme, böyle bir olay nasıl denk gelir inanamayacaksınız sevgili dostlar. Birazdan devam ediyoruz.